Merhaba değerli üreticilerimiz. Bugün Manisa ili Şehzadeler ilçesi Tepecik köyündeyiz. Üreticimiz Haydar Türkan'la beraberiz. Yaklaşık 120-130 dönüme yakın bir alanda tanelik mısır üretimi yapmakta.
Mısır eki. Evet.
Şu an 69-80 ekimini yapmış olduğu 60 dönümlük parçasındayız. Normal genel gidişat, DEKALB hakkındaki düşüncelerini de öğrenmek için kendisine bırakıyoruz sözü.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ve biz bu mısır ektiğimizden beri Dekalb'ten zaten hiç ayrılmadık. Allah razı olsun. Gelen arkadaşlar, giden arkadaşlar iyi. Mısırımız da güzel. Bu sene de bu tarlada ektik gene aynı 80'i yeni. Öte yanda başka tarlalarda da var. 90, 68, 92, 7 mi ne diyorlar.
Orada 68-90 burada.
Onlardan yani memnunuz. Da mısırımız bu. İnşallah yakın bir zamanda hasata gireceğiz. Rabbim yüzümüzü güldürsün yani.
İnşallah. Geçen seneki duruma göre bu seneki gözlemlerimiz nasıl?
Evet. Vallahi ben geçen seneki gözlemlediğim şeye gene tutturacağım gibi geliyor bana. Geçen sene 1750 kilo aldım aynı bu tımarda gene yerde.
Ortalama
Ötelerden kara toprak olduğu için biraz düşük oldu. O da toprağın yapısına bağlı. Suyuna gene aynı.
buralardaki gözlem geçen seneye göre gene aynı gibi.
Geçen seneki 1750 yani yakalayacağımı tahmin ediyorum ben gene. Ama bunlarda memnunum yani.
Diğer çiftçilere önerir misiniz? Neden DEKALB?
Abi mısırın oluşu güzel. Bazı toprak ayırsa bile yani genelde Dekalb'ten çoğu zaten arkadaşların hepsi DEKALB ekiyor.
Sıcaklığa karşı stres.
Sıcaklar, suyu olan için bu veli nimet. Arazisinde suyu güzel olan için bu veli nimet. Çünkü bizim
Peki diğer üreticilere önerir misiniz bu Dekalb'i?
öneririm tabii. Yani ben memnun olduktan sonra herkes memnun olur inşallah.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkürler.
Başka bir hasatta görüşmek üzere.